Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben sizler için hem pratik hem çok lezzetli bir kahvaltılık tarifi paylaşıyorum. 3 adet yumurta ve 3 adet patates varsa bu tarifi hemen hazırlayın. Şimdi hemen tarifime başlıyorum. 3 adet patateslerin kabuklarını soyup hazırladım. Şimdi rendenin büyük kısmıyla rendeliyorum. Patateslerin tamamını rendeledim. Geniş bir kabın içerisine alıyorum. 3 adet orta boy patates kullanarak hazırlıyorum. Patatesleri rendeledim. Geniş bir kabın içerisine alıyorum. Üzerine geçecek kadar soğuk su ilavesi yapıyorum. Soğuk suyun içerisinde sadece 3 dakika bekletiyorum. Bu sayede nişastasını salacaktır. Patatesler suyun içinde beklerken diğer malzemeleri hazırlıyorum. Yarım demet maydanozu ince ince kıyıyorum ve geniş bir kabın içerisine alıyorum. Ardından 3 adet yumurtaları ilave ediyorum. Gerçekten hem çok pratik hem de çok lezzetli oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Baharat olarak karabiber, kırmızı pul biber ve tuz ilavesi yapıyorum. Karabiber ve pul biber miktarını damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı kadar da tuz ilavesi yapıyorum. Ardından bir yemek kaşığı un ilave ederek çırpıcı yardımıyla iyi bir şekilde çırpalım. İçerisinde un topaklanma olmasın. Bu arada buraya kadar beni izleyen izleyicilerimden, arkadaşlarımdan yorumlarınızı bekliyorum. Bu bir emoji olabilir, bir çiçek olabilir. Hatta tarifim hakkında fikirlerinizi yorumlar kısmına yazarsanız ben de müsait oldukça sizlere cevap veriyorum. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, birbirinden lezzetli tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Yumurtaları çırpma işlemini tamamladım. Ardından soğuk suyun içerisinde bekleyen patateslerin suyunu süzdürdükten sonra yumurtalı karışımın içerisine ilave ediyorum ve spatula yardımıyla karıştırıyorum. Patateslerin mutlaka suyunun iyi bir şekilde süzülmüş olması gerekiyor.
Uygun bir tavanın içerisine 4-5 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilavesi yapıyorum ve ocağın altını orta ateşte açıyorum. Yağın tavanın her yerine gelmesini sağlıyorum. Ardından hazırlamış olduğum patatesli yumurtalı iç harcını spatula yardımıyla yerleştiriyorum. Sadece yarısını yerleştiriyorum. Diğer yarısını da ayrı olarak pişiriyorum. Tavanın her yerine yayıyorum ve üzerini bir kapakla kapatarak kısık ateşte altı kızarana kadar pişirelim. Şimdi altı kızardıktan sonra diğer tarafını çeviriyorum ve her çevirdiğimde tavaya bir miktar sıvı yağ ilavesi yaparak şimdi diğer tarafını da aynı şekilde kızartıyorum. Diğer tarafı da kızardı. Şimdi bir servis tabağına alarak kalan iç harcın tamamını tavaya alarak pişiriyorum. Daha önce belirtmiş olduğum gibi her defasında bir miktar sıvı yağdan yardım alıyorum ki tavaya yapışma olmasın, iyi bir şekilde altı üstü kızarsın. Tavanın her yerine yaydıktan sonra üzerine bir kapakla kapatıyorum ve aynı şekilde altını kızartıyorum. Şimdi diğer tarafını da aynı şekilde kızartmak için ters çeviriyorum. Tavayı tekrardan yağlıyorum ve diğer tarafını da aynı şekilde kızartalım. Bu işlemi kısık ateşte yapıyorum. İçerisindeki patatesler iyi bir şekilde pişsin. Hızlı bir şekilde pişmesin. Kısık ateş olması gerekiyor. Diğer tarafı da kızardı. Şimdi bir miktar kaşar peyniri yerleştiriyorum. İsterseniz kaşar peynirini rendeleyebilirsiniz. Ben bu şekilde dilimleyerek yerleştirdim. Kızartmış olduğum diğer patatesli iç harcı da üzerine kapatıyorum ve 5 dakika boyunca çok kısık ateşte bu şekilde pişiriyorum. Ve artık patatesli yumurtalı böreğimiz servise hazır. Dilimleyerek afiyetle tüketebilirsiniz. Böreği üçgen bir şekilde dilimleyerek servis ediyorum. Şimdi bir tane dilimden alarak sizlere de göstermek istiyorum. Gerçekten çok pratik hem de çok lezzetli. Lokum kıvamında çok iyi bir şekilde pişti. Çiğ asla kalmadı. Patatesler ve yumurtalar çok iyi bir şekilde pişti. Şimdi sizlere de göstermek istiyorum. Üzerine de bir miktar pul biber serperek servise hazırdır. Bakın oldukça güzel, yumuşacık oldu. Tarifimi güvenle hazırlayabilirsiniz. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.